Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle klimaların doğru ve etkili kullanımına dair bir video paylaşacağım. Videoda, klimanızın ömrünü uzatacak, enerji tasarrufu sağlayacak ve en önemlisi de sizi serin tutacak birkaç önemli ipucundan bahsedeceğim. Filtre temizliğinden doğru sıcaklık ayarlarına, kullanım modlarından enerji tasarruf özelliklerine kadar birçok konuyu ele alacağız. Hadi, klimanızdan maksimum verimi almayı birlikte öğrenelim. Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle klimaların nasıl kullanılacağını, özellikle soğutma ve ısıtma modlarını nasıl etkinleştireceğinizi detaylı bir şekilde inceleyeceğiz. Öncelikle klimaların farklı çeşitlerinden bahsetmek istiyorum. Klimalar temel olarak ikiye ayrılır: Pencere klimaları ve split klimalar. Pencere klimaları, adından da anlaşılacağı gibi, pencerenize monte edilen daha kompakt cihazlardır. Genellikle daha küçük alanlar için uygundurlar ve kurulumları oldukça basittir. Split klimalar ise I C ve dış ünitelerden oluşur. I C unit evin içinde, dış unit ise dışarıda bulunur. Bu sistem daha sessiz çalışır ve daha büyük alanları soğutmak veya ısıtmak için idealdir. Ayrıca, bazı split klimalar inverter teknolojisine sahiptir. Bu teknoloji, enerji tüketimini optimize ederek daha tasarruflu bir kullanım sağlar. Bazı modellerde ise hava temizleme, nem alma gibi ek özellikler de bulunur. Bu özellikleri satın almadan önce dikkatlice inceleyerek ihtiyaçlarınıza en uygun olanı seçebilirsiniz. Şimdi gelelim kullanım önerilerine. Klimanızı verimli kullanmak için bazı önemli noktalara dikkat etmeniz gerekiyor. Öncelikle, klimanızın bulunduğu odanın kapılarını ve pencerelerini kapatarak ısı kaybını önlemelisiniz. Perdelerinizi veya güneşliklerinizin kullanımı da odanın sıcaklığını kontrol etmenize yardımcı olacaktır. Klimanızı sürekli çalıştırmak yerine, ihtiyaç duyduğunuz zamanlarda açıp kapatmanız enerji tasarrufu sağlayacaktır. Ayrıca, klimanızın filtrelerini düzenli olarak temizlemeniz, performansını artıracaktır. Tozlu filtreler, klimanızın verimliliğini düşürür ve daha fazla enerji tüketimine neden olur. Filtre temizliği için üreticinin talimatlarına bakmanız önemlidir. Genellikle, her ay veya iki ayda bir temizlik yeterli olacaktır. Unutmayın, düzenli bakım klimanızın ömrünü uzatır. Peki, klimayı nasıl açıyoruz? Kogu klimanın üzerinde çalıştırma düğmesi bulunur. Bu düğmeye basarak klimanızı açabilirsiniz. Ardından, soğutma veya ısıtma modunu seçmeniz gerekecektir. Bazı modellerde, sıcaklık ayarı için bir düğme veya bir kumanda paneli bulunur.
İstediğiniz sıcaklığı ayarlayarak, klimanızın otomatik olarak çalışmasını sağlayabilirsiniz. Soğutma modunda, klimanız odanın sıcaklığını düşürmek için çalışır. Soğutma modunu seçtiğinizde, klimanızın fanı çalışmaya başlayacak ve soğuk hava üfleyecektir. Sıcaklık ayarını daha düşük bir değere getirerek, daha hızlı soğuma sağlayabilirsiniz. Ancak, çok düşük sıcaklık ayarı, enerji tüketimini artırabilir ve sağlığınız için de zararlı olabilir. İdeal oda sıcaklığı genellikle yirmi dört ila yirmi sekiz derece arasındadır. Bu sıcaklık aralığı, hem konforlu bir ortam sağlar hem de enerji tasarrufu yapmanıza yardımcı olur. Ayrıca, soğutma modunda klimayı sürekli çalıştırmak yerine, ara sıra kapatıp açarak da enerji tasarruf edebilirsiniz. Örneğin, evden çıktığınızda klimayı kapatabilir, eve döndüğünüzde tekrar açabilirsiniz. Umarım bu bilgiler klimanızı daha verimli kullanmanızda size yardımcı olur. Sorularınız varsa yorumlarda belirtmeyi unutmayın. Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle klimaların nasıl doğru kullanılacağını, özellikle ısıtma modunu ve soğutma modunu nasıl etkin bir şekilde kullanabileceğinizi konuşacağız. Öncelikle ısıtma modundan başlayalım. Isıtma modunu kullanırken dikkat etmeniz gereken en önemli şey, klimanızın bulunduğu odanın iyi yalıtılmış olması. Pencerelerinizin ve kapınızın iyi kapatıldığından emin olun. Sızıntılar, klimanızın daha fazla enerji harcamasına ve verimliliğinin düşmesine neden olur. Ayrıca, ısıtma modunda çalışırken klimanızın önünü ve arkasını engellememeye özen gösterin. Eşyaların klimanın hava akısını engellemesi, performansını olumsuz etkiler ve daha fazla enerji tüketimine yol açar. Isıtma modunu kullanırken, odanın sıcaklığını kademeli olarak artırmak daha verimlidir. Sıcaklığı aniden çok yükseltmek yerine, kademeli olarak artırmak hem enerji tasarrufu sağlar hem de daha konforlu bir ortam yaratır. Unutmayın, klimanızın ısıtma kapasitesi, odanızın büyüklüğüne ve yalıtımına bağlıdır. Çok büyük bir odayı küçük bir klima ile ısıtmaya çalışmak verimsiz ve pahalı olacaktır. Şimdi gelelim P U'nun doğru kullanımına. P U, uzaktan kumandanızdaki E-Power veya Güç düğmesinin kısaltmasıdır. Klimanızın açılıp kapatılmasını sağlayan bu düğme, klimanızın en temel kontrolüdür. Ancak, klimanızın sadece açıp kapatmakla kalmayıp, aynı zamanda farklı çalışma modlarına geçmesini de sağladığını unutmayın.
Örneğin, bazı klimalar, P U düğmesine basılı tutarak veya birkaç kez basarak farklı modlar arasında geçiş yapmanızı sağlar. Kılavuzunuzu kontrol ederek klimanızın P U düğmesinin nasıl kullanılacağını öğrenebilirsiniz. Ayrıca, klimayı kapatırken sadece P U düğmesine basmak yerine, öncelikle ısıtma veya soğutma modunu kapatıp, daha sonra P U düğmesine basmanız enerji tasarrufu açısından daha etkili olabilir. Klimaların çalışma nüansları oldukça fazla. Örneğin, klimanızın filtrelerini düzenli olarak temizlemek, performansını artırır ve enerji tüketimini azaltır. Kirli filtreler hava akısını engeller ve klimanızın daha fazla çalışmasına neden olur. Ayrıca, klimanızın dış ünitesinin temiz ve engelsiz olduğundan emin olun. Dış ünitedeki toz ve kir birikimi, klimanızın verimliliğini düşürür. Bir diğer önemli nokta ise, klimanızın doğru sıcaklığa ayarlanmasıdır. Çok düşük veya çok yüksek sıcaklık ayarları, hem enerji israfına hem de konforsuzluğa neden olabilir. İdeal sıcaklık aralığını bulmak için deneme yanılma yöntemini kullanabilirsiniz. Ve son olarak, klimanızın periyodik bakımlarını ihmal etmeyin. Profesyonel bir teknisyen tarafından yapılan bakımlar, klimanızın ömrünü uzatır ve verimliliğini artırır. Son olarak, sizlere yirmi on sekiz yılının en iyi klimalarından bahsetmek istiyorum. Elbette, en iyi kavramı kişiden kişiye değişir ve bütçenize, ihtiyaçlarınıza ve tercihlerinize bağlıdır. Ancak, yirmi on sekiz yılında piyasada oldukça beğenilen ve yüksek performans gösteren birçok klima modeli vardı. Bu modellerin ortak özellikleri genellikle enerji verimliliği, sessiz çalışma ve gelişmiş özelliklerdi. Araştırma yaparak, kendi ihtiyaçlarınıza ve bütçenize en uygun klimayı seçebilirsiniz. İnternet üzerindeki yorumları ve karşılaştırmaları inceleyerek, size en uygun modeli bulabilirsiniz. Unutmayın, doğru klima seçimini yapmak, hem konforunuz hem de cebiniz için önemlidir.